İşte herkesin yaptığı döneri ben de denedim. Gerçek fikrimi söyleyeceğim ve malzemelerimi sizlerle paylaşacağım. Videoma geçiyorum şimdi. Bakar mısınız? İncecik oldu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki bu döneri ben yapmasam olmazdı. Herkes yaptı, bir ben kaldım. Ben de mutlaka yapmam lazım. 750 gram kıyma, 1 kiloda yapabilirsiniz bunu. Çift çekilmiş ve yağlı bir kıyma. Orta yağlı, fazla yağlı değil. Şöyle bir tane soğan. Soğanı güzelce rondodan geçirelim. Döner yemeye çıkamıyorsanız eğer evde kendiniz yapmanız da çok mantıklı. Şimdi rondodan geçireceğim soğanı. İyice ezmem gerekiyor. Soğanı rondodan iyice geçirdim. Dilerseniz sadece suyunu da kullanabilirsiniz. Ben tüm soğanı kullanmayı tercih ediyorum. Bu şekilde. Şöyle 3 yemek kaşığı dolu dolu yoğurt. Yoğurdun biraz suyunu çekmiş bir yoğurt. Süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Baharatlarımı ekliyorum. Toz biber, karabiber, bu köri. Köriyi kullanmayabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Etle çok yakışıyor. Ve tuzum. Bu karışıma şimdi kıymamı ekleyeceğim. Kıymayı ekliyorum ve elimle karıştıracağım. Tabii ki bu arada eldiven giyeceğim. Eldivenimi taktım geldim. Şimdi bu karışımı iyice yoğurmam gerekiyor. Baharatları dilediğiniz gibi koyabilirsiniz. Ben birer tatlı kaşığı koydum ama biz baharatlı pek sevmiyoruz. Bu karışıma 1,5 tatlı kaşığı da baharat ekleyebilirsiniz. Yine ben bu karışıma bir tatlı kaşığı tuz ekledim. 2 tatlı kaşığı yaparsanız tuzu daha da iyi olur. Ben tuzsuz yapmayı tercih ediyorum. Eğer ki tuzunuz eksik olursa bunu daha sonraki aşamada tereyağında kızartacağız. Tereyağına da tuz ekleyebilirsiniz.
Evet, karışımım bu şekilde. Biraz dinlensin. 10 dakika, 15 dakika dinlensin. Sonraki aşamada görüşelim. Dinlenen etimi şöyle bir yağlı kağıt serdiğim tezgahıma şu şekilde bir parça alacağız. Çok ince bir şekilde açmamız gerekiyor. Eti böyle koyduktan sonra ikinci bir yağlı kağıdı üzerine koyup çok güzel inceltmemiz gerekiyor. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Fırını açtım 250 dereceye. Fırının biraz ısınsın. Sonrasında 200 dereceye düşürerek pişmeye devam edecek. Şu şekilde ince bir tabaka olacak. Tabii ki alttaki kağıtta kalacak bu. Şöyle. Bunu da şöyle kıvıracağız. Böyle pişecek. Dönerlerim fırına girmeye hazır. 250 derecede ısıttım. 200 dereceye aldım. Alt üst ayarında. Şimdi fırına veriyorum ve 20-25 dakika pişireceğim. Tadı bir harika olmuş arkadaşlar. Benimkinin tadı tuzu yerinde. Ama isterseniz bir tereyağında kavurabilirsiniz. Birazını öyle yapacağım. Dilerseniz bu döneri ekmek arası, pilav üstü, İskender şeklinde yapabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız öyle yapın. Şu suyunu ben bir kaseye alacağım.
Dilerseniz burada biraz yüzünü kızartabilirsiniz. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok beğendim ben. İlk defa yaptım. Ve gerçekten harika oldu. Şimdi şu etin yüzündeki yağı da alıyorum. Bu şekilde üzerine koyuyorum. Ben pilav üzerinde servis yapacağım. Sizler ekmek arası da yapabilirsiniz. Harika olur. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Dışarıdan alınandan hiç farkı yok. Dondurulmuş döner alanı kadar bu tarifle yapabilirsiniz. Tarif muhteşem. Bol tereyağlı seviyorsanız eğer böyle yapabilirsiniz, kızartabilirsiniz. Eğer tereyağlı yapmayayım derseniz de fırından aldığınız gibi de kullanabilirsiniz. Harika bir şey. Afiyet olsun.